Arkadaşlar Instagram hesabımızı açtık ve gördüğünüz gibi takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde gelmiş. Yani gerçekten mükemmel bir site, on numara gönderiyor. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinizi sosyal paketim nokta com sitesi sayesinde Instagram'da ücretsiz ve şifresiz bir şekilde takipçinizi arttırabilirsiniz, bunu göstereceğim. Dostlarım gerçekten mükemmel bir site. Şimdi sizlere nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi dostlar sizlere direkt sitenin linkini açıklama kısmında verdim. Hemen tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bizleri direkt sitenin ana sayfası karşılıyor. Gördüğünüz gibi bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Şimdi iyi izleyin. Bakın arkadaşlar sağ üstte menü kısmı var. Tıklıyorsunuz, menü kısmı açıldı. Burada ana sayfa var. Hizmetler hakkımızda blog, en aşağıda ücretsiz hileler var. Tıklıyorsunuz. Burada Instagram takipçi hilesi var. Tıklıyorsunuz hemen. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sayfa açıldı. Burada kendimize kullanıcı adımızı yazıyoruz ve miktar yazıyoruz ve takipçimizi gönderiyoruz arkadaşlar ve sorunsuz bir şekilde ücretsiz bir şekilde takipçimiz hemen geliyor. Şimdi hemen buraya kullanıcı adı yazan yere ben kendi, kendi kullanıcı adımı yazıyorum. Hemen alt tire lazygame alt tire yazdım. Sonra buraya arkadaşlar gönderici miktar yazdım, beş yüz yazıyorum mesela. Siz isterseniz kaç yazarsınız yazabilirsiniz. Ben beş yüz yazdım mesela. Sonra göndere tıkladım. İsteğiniz başarıyla gönderildi. İsteğiniz başarıyla gönderildi. En kısa sürede işleme alınacaktır. Şimdi buradan arkadaşlar bunu çarpıya basıyorum. Birazdan takipçilerimiz arkadaşlar gelecektir. Instagram hesabımıza gördüğünüz gibi gönderdik. Hemen gönderilsin, geliyorum. Arkadaşlar Instagram hesabımızı açtık ve gördüğünüz gibi takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde gelmiş. Yani gerçekten mükemmel bir site, on numara gönderiyor. Tekrardan arkadaşlar siteye gidiyorum hemen. Şimdi arkadaşlar siteye tekrardan geldik. Burası arkadaşlar bazen kapanıyor. Yani genelde açık oluyor ama bazen kapanıyor. Eğer kapansa ne yapacaksınız? Gelip arkadaşlar ana sayfaya geliyorsunuz. Buradan kendinize arkadaşlar ucuz bir şekilde takipçi gönderebilirsiniz. Takipçi, beğeni, yorum, izlenme, kaydetme. Buradan platform seçe tıklıyorsunuz. Instagram diyor mesela. Buradan kendinize bot takipçi gönderebilirsiniz. Bayan Türk takipçi gönderebilirsiniz. Çekilişle Türk takipçi gönderebilirsiniz. Yani size hangisi lazımsa ya da keyfiniz hangisini istiyorsa onu gönderebilirsiniz. Buradan bot takipçiye tıklayalım mesela. Paket seçe tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar bin bot takipçiyi mesela otuz iki T L. bin bot takipçi otuz iki T L gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Buradan seçiyorsunuz, ödeye tıklıyorsunuz. Sonra kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Ardından arkadaşlar ödeme bilgileriniz falan giriyorsunuz. Ödeme kısmına geçiyorsunuz. Ödemenizi yaptıktan sonra siparişiniz alınıyor arkadaşlar. Yaklaşık bir saat içerisinde ya da arkadaşlar on dakika içerisinde başlıyor yani. Ama yani genelde arkadaşlar siparişinizi oluşturduktan sonra direkt e, buradan kendinize satın alabiliyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir site arkadaşlar. Hem ucuz hem güvenilir hem ücretsiz bir şekilde de gönderim sağlayabiliyorsunuz. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.